Amerika ve dünyadan öne çıkan haberlerle Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından karşınızdayız. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. Yayınımıza sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Suriye'nin İdlib ilinde yaşanan ve çok sayıda çocuğun da öldüğü kimyasal saldırıyla ilgili Beyaz Saray'dan çok sert açıklamalar geldi. Açıklamalar eski Obama yönetimini hedef alıyor. Şimdi ayrıntılarla Mehmet Sümer karşımızda. Ee, Mehmet, Beyaz Saray Sözcüsü Sean Spicer neler söyledi?
Senin de söylediğin gibi Sean Spicer Obama yönetimini suçladı ve bugün yapılan saldırıların kabul edilemez olduğunu, dünyanın buna tepkisiz kalmasının mümkün olmadığını, buna tepkisiz kalmanın mümkün olmadığını söyledi ve bu saldırının bir önceki yönetimin, yani Barack Obama yönetiminin Suriye'de olup bitenlere karşı hiçbir şey yapmamasının, sorumluluk almamasının bir sonucu olduğunu söyledi ve saldırıyla ilgili olarak Obama yönetimini sorumlu tuttu ve şunu ekledi. Dedi ki iki bin on iki yılında bir önceki başkan Barack Obama kimyasal saldırının, kimyasal silahların kendisi için kırmızı çizgi olduğunu söyledi ama ardından hiçbir şey yapmadı dedi. Beyaz Saray yönetimi saldırıyı söylediğimiz gibi kınadı ve e, sorumluluğun da bu konuda Suriye'de yaşananların sorumluluğunun Obama yönetimine ait olduğunu, Obama yönetiminin burada inisiyatif almamasından dolayı bu saldırıların gerçekleştiğini, kimyasal silahların kendisi için kırmızı çizgi olmasını söylemesine rağmen Obama'nın harekete geçmemesinden dolayı bunların yaşandığını söyledi Sean Spicer.
Mehmet, bir de Başkan Donald Trump ve ekibindeki isimlerin Rusya ile ilişkileri gündemdeki yerini koruyor.
Hı hı.
Bu kez Trump'ın yemin töreninden sadece günler önce Seyşel Adaları'nda yapılan bir görüşmenin F B I tarafından soruşturulduğu belirtiliyor.
Evet.
Bunun ayrıntıları nedir?
E, açıkçası her hafta, hemen hemen her hafta, daha önce de konuşmuştuk bunu, hemen hemen her hafta bu Rusya ile ilişkiler konusunda Trump ve çevresindekilerin kampanya süresince çalışan kişilerin Rusya ile bir şekilde ilişkide olduklarına dair haberler sızdırılmaya devam ediyor. Yine Washington Post gazetesinde yer aldı bu haber. Blackwater şirketi, ki bu Blackwater şirketinin ismini Irak Savaşı'ndan sonra özellikle sivillerin öldürülmesiyle ilgili e, kar, isminin karıştığı skandallarla duyduk. İşte Blackwater şirketinin kurucusu ve sahibi olan Erik Prince'in, ki bu şirket ve Erik Prince aynı zamanda Trump'ın kampanyası esnasında bağışçı şirketlerden bir tanesiydi. Yani kampanyaya bağış yapan şirketlerden bir tanesiydi. Bu kişinin, Erik Prince'in on bir Ocak tarihi civarı, ki bu da e, Başkan Donald Trump'ın imza e, görevi devralmasından hemen hemen bir hafta on gün kadar öncesine gelen bir sürede. Senin de söylediğin gibi Seyşel Adaları'nda üst düzey bir Rus yetkiliyle, Vladimir Putin'e, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e çok yakın olan bir Rus yetkiliyle bir araya geldiği, bu görüşmeye de Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Şeyhi Şeyh Muhammed Bin Zayed El Nahyan ve Ulusal Güvenlikten sorumlu kardeşinin aracılık ettiği iddia ediliyor. Buradaki amacın Rusya ile iletişim konusunda bir alternatif kanal yaratmak ve Başkan Donald Trump'la Vladimir Putin arasında bir iletişim kanalı oluşturmak ve Rusya'nın özellikle Suriye politikası ve İran politikası ile ilgili görüşmeler yapmak olduğu iddia ediliyor Washington Post'taki haberde. E, haberin içerisindeki bir başka önemli detayda hatırlanacağı üzere Senato'daki e, ifadesinde James Comey, yani F B I direktörü, Trump ve çevresindekilerin seçim kampanyası esnasında da başkanlık seçildikten sonra da başkanlık görevini devraldıktan sonra da Rusya ile ilişkilerine dair olarak F B I'nin bir soruşturma yürüttüğünü açıklamıştı. Bu daha önce haber olarak yer almıştı ama F B I direktörü Senato'daki ifadesinde bunu doğruladı. Evet, bir soruşturma yürütüyoruz dedi. İşte Washington Post gazetesi söz konusu görüşmenin, Seyşel Adaları'nda gerçekleşen görüşmenin F B I'nin de aynı zamanda takip ettiği, soruşturduğu konulardan bir tanesi olduğunu yazıyor.
Mehmet, Anayasa Mahkemesi üyeliğine aday gösterilen yargıç Neil Gorsuch'un aday süre, adaylık süreci de onaylık süreci de bir başka gündem maddesi. Bu sürece ilişkin bazı iddialar var. Nedir onlar?
Kısaca şöyle özetleyelim. Amerika'da e, bakanlar da Anayasa Mahkemesi üyeleri de aday gösterildikten sonra Senato tarafından onaylanmaları gerekiyor. Senato'da da yüz parlamenter var, yüz senato üyesi var. Bunların altmışının oyunu alması gerekiyor. Neil Gorsuch Anayasa Mahkemesi'ne aday olacak. Amerika'da seçilen adaylar e, ölene kadar Anayasa Mahkemesi'ne görev yapıyorlar. Bir e, üyenin ölmesi neticesinde, hayatını kaybetmesi neticesinde aslında Barack Obama geçici olarak birisini atamıştı ama bu geçici bir atamaydı. Yeni başkanın e, Anayasa Mahkemesi'ne aslen bir atama yapması gerektiği konuşuluyordu. İşte Başkan Donald Trump da görevi devraldıktan sonra bu görev için Neil Gorsuch'u aday gösterdi ama söylediğimiz gibi Neil Gorsuch'un da komisyondan, komiteden geçti, Senato'daki e, ilgili komiteden, ama Senato'nun onayı gerekiyor. E, yani yüz üyeden altmışının kabul oyunu alması gerekiyor. Şöyle bir tablo var. Cumhuriyetçilerin elli iki, Demokratların kırk sekiz senatörü var. Dolayısıyla altmış rakamına ulaşamayacak gibi görünüyor. Bu durumda e, onay alamayacağı için, yani aslında çoğunluk alıyor ama salt çoğunluğu elde edemeyeceği için e, göreve doğrudan başlayamıyor. İşte bunu göreve başlamasını engellemek için de filibuster olarak denilen bir uygulamaya gitmesi bekleniyor demokratların. Nedir filibuster? Herhangi bir yasanın ya da bir kişinin onaylanmasını istemediğinde Amerika'da partilerden biri, yani Demokrat ya da Cumhuriyetçi Parti'nin senatörlerinden biri kürsüyü işgal ediyor. Ve bu kürsü işgali yirmi dört saati aşan sürelere kadar uzanabiliyor. Örneğin bir örnek vermek gerekirse, özellikle Türkiye'yi ilgilendiren bir konuyla ilgili bin dokuz yüz doksan yılında Robert Byrd isimli West Virginia senatörü e, o tarihte verilen Ermeni tasarısının geçmesini senatodan önlemek için yirmi dört saatten uzunca bir süre kürsüyü işgal etmişti. Ne yapıyorlar peki e, senatörler? Kürsüye çıkıyorlar, yanlarına hatta yiyecek, içecek de alıyorlar e, ve çeşitli konularda konuşmaya başlıyorlar. Ta ki oylama için gerekli yasal süre dolana kadar. İşte şimdi e, Demokrat senatörlerin Neil Gorsuch'un Anayasa Mahkemesi üyeliğinin onaylanmasını engellemek için kürsü işgali yöntemine gitmesi bekleniyor. Tabii bunu yapacaklar mı yapmayacaklar mı henüz bilmiyoruz. Demokratlar çağrıda bulunuyorlar. Hani bizi bunu yapmak zorunda bırakmayın, Neil Gorsuch'u adaylıktan çekin e, çağrısında bulunuyorlar. Ama eğer e, ki Cumhuriyetçi taraf, yani Başkan Donald Trump da bundan geri adım atacak durumda görünmüyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bir senatörün Amerikan Senatosu'nda Neil Gorsuch'un Anayasa Mahkemesi üyeliğinin onaylanmasını engellemek için kürsüyü işgal ettiğini göreceğiz. Öyle görünüyor.
Evet, Mehmet Sümer Washington gündemine dair notlarını paylaştı. Mehmet, teşekkürler. Rusya'nın Amerika'daki başkanlık seçimlerine müdahale ettiği iddialarını inceleyen kongre soruşturması derinleşiyor. Senato İstihbarat Komisyonu'ndaki Cumhuriyetçiler ve Demokratların Başkan Donald Trump'ın yakın çevresi dahil iddialara adı karışan herkesin komisyonda ifade vermesi konusunda görüş birliği içinde olduğu görülüyor.
This investigation.
Soruşturmanın kapsamını istihbarat belirleyecek.
Meselenin özüne ineceğiz.
Çok sayıda belgenin incelenmesini ve Trump'ın danışmanı ve damadı Jared Kushner dahil birçok yetkilinin ifadesinin alınmasını gerektiren kapsamlı soruşturmada Cumhuriyetçiler ve Demokratlar işbirliği sergiliyor.
The committee will conduct.
Komisyon bir tarih belirledikten sonra Kushner'la bir görüşme yapacak.
Cumhuriyetçi Senatör Richard Burr ve Demokrat Mark Warner, Rusya'nın amacı dışında şu ana kadar ortaya çıkan sonuçlar hakkında bilgi vermiyor.
Vladimir Putin's goal.
Vladimir Putin'in amacı hem ekonomik hem de küresel olarak Amerika'yı zayıflatmak ve bu da siyasi görüş her ne olursa olsun bütün Amerikalıları kaygılandırmalı.
Şimdiye kadar Rusya soruşturmasına Temsilciler Meclisi İstihbarat Komisyonu liderlik ediyordu. Ancak komisyon konuyla ilgili görüşmeleri, komisyonun haberi olmadan Başkan Trump'la gizli bilgileri paylaşan Komisyon Başkanı Cumhuriyetçi Devin Nunes'le ilgili tartışmalar nedeniyle iptal etti. Bu karışıklık yüzünden soruşturmanın öncülüğünü Senato İstihbarat Komisyonu devraldı. Burr seçimlerde Trump'a oy verdiğini açıkladı.
İtiraf etmeliyim ki Trump'a oy verdim.
Burr siyasi görüşünün işini gölgelemeyeceğini söylüyor. Ancak Cumhuriyetçilerin kontrolündeki komisyonların gerçeği tam olarak açığa çıkaramayacağını söyleyen demokratların sayısı artıyor.
Tam olarak ne olduğunu anlamak için bağımsız bir araştırma komisyonu kurulması fikrine açık olmalıyız. Siyasi baskının gerçeklerin önüne geçmesine izin veremeyiz.
Beyaz Saray ise Trump'ın ekibine karşı bir karalama kampanyası yürütüldüğünü öne sürmekle birlikte soruşturmanın ilerlemesini destekliyor.
Bunun bitmesini biz de sizin kadar istiyoruz ancak yürütülmesi gereken bir süreç var.
Bu arada Burr, Rusya'nın Fransa'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de karıştığını öne sürdü. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
Başkan Trump'ın kamuoyundan aldığı destek oranı geçtiğimiz hafta yapılan anketlere göre tekrar düşüş gösterdi. Henüz on haftadır işin başında olan Başkan Trump'ın destek oranı araştırma şirketi Gallup'a göre yüzde otuz beş seviyesine indi. Başkanlığının henüz başında olan biri için bu oran oldukça düşük. Kimi uzmanlara göre eski Başkan Barack Obama'nın sağlık hizmetleri yasasını iptal edip yerine yenisini getirme sözü veren Trump'ın bunu başaramaması siyasi açıdan adeta reset düğmesine basma, yani bir anlamda fabrika ayarlarına dönme girişiminde bulunmasına neden olabilir.
Donald Trump ne zaman moral ihtiyacı hissetse seçim kampanyası havasında düzenlenen mitinglere katılıyor.
These entrenched interests will do anything they can.
Bu çıkar çevreleri bozuk sistemi bu şekilde tutmak için ellerinden gelen her şeyi yapar ama başaramayacaklar. Biz kazanacağız çünkü Amerika'nın yüce mirası için mücadele ediyoruz.
American heritage.
Partisi içindeki bölünmeler nedeniyle Obama'nın sağlık reformu yasasını iptal etmeyi başaramayan Trump toparlanmaya çalışıyor. Brookings Enstitüsü'nden Bill Galston'a göre henüz erken olmasına rağmen Trump'ın stratejisini resetlemesi, yani yeniden başlatması gerekebilir.
He has suffered a significant setback.
Trump ağır bir mağlubiyet aldı. Bu durum başkanlığının ayarlarını yeniden yapması için bir fırsat. Temel yön açısından olmasa bile strateji ve taktik değişikliğine gitmeyi düşünebilir.
Eski rakibi Jeb Bush dahil kimi çevreler Trump'ı daha başkanca davranmaya ve Twitter alışkanlığını bırakmaya davet ediyor.
He hasn't.
Trump halkın alışık olduğu gibi bir başkan olmak için vites değiştirmedi. Bence sorun burada.
Uh, that's the problem.
Eski rakibi Hillary Clinton dahil Demokrat Parti'nin ise Trump'ın sağlık yasası yenilgisiyle kendilerini güçlendirdikleri gözleniyor.
And when this disastrous bill
Bu feci tasarının geçmemesi tüm Amerikalılar için zaferdir.
Cumhuriyetçi strateji uzmanı John Feehery'e göre sağlık yasası fiyaskosu Trump'ın kendi partisindeki aşırı muhafazakar kanadı kazanma becerisinin sınırlarını ortaya koydu.
Trump hem sahip olduğu hem de sahip olmadığı gücün farkına varmalı. Trump bir diktatör ya da kral değil. Haydi atlayın dediği zaman kongre üyeleri yükseklik ne kadar diye sormayacak. Neden atlayalım diye soracak.
Franklin Roosevelt, John Kennedy, Ronald Reagan ve Barack Obama gibi yasamada sonunda başarıyı yakalayan başkanların çoğu göreve geldikleri ilk ayları zorluklarla geçirdi. Galston şimdi ise herkesin Trump'ın hatalarından ders çıkarıp çıkarmayacağını merak ettiğini söylüyor.
The question is not
Esas mesele göreve yeni başlayan başkanların bu işi yapmak için tam donanımlı olup olmadıkları değil, hatalarından ders çıkarıp çıkarmamaları ve buna göre yön değiştirip değiştirmemeleri.
Uzmanlar Başkan Trump'ın da kendisinden önce gelen birçok başkan gibi başkan adaylığından gerçek başkanlığa geçiş yapmaya devam ettiği görüşünde. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Dünkü yayınımızda Amerika'da anayasa değişiklik paketi için oy verme sürecinin geçen hafta sonu başladığını söylemiştik. Amerika'da yaşayan kayıtlı yüz binden fazla Türk vatandaşı dokuz Nisan'a kadar yedi kentteki diplomatik temsilciliklerde oylarını kullanabilecek. İşte bu yedi kentten biri de New York. Washington'da olduğu gibi New York'ta da sandığa yoğun ilgi var. Şimdi Aslı Pelit'in izlenimlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Anayasa değişikliği için yapılacak olan referandumda oy verme süreci A B D'de başladı. New York bölgesinde ise katılım oldukça fazla. Anayasa değişikliği için başlayan oy verme sürecine New York bölgesinde yaşayan Türkler yoğun ilgi gösteriyor. Oldukça sakin geçen ilk günün ardından New York bölgesinden gelen seçmenler Manhattan'ın doğu yakasındaki Türkiye Cumhuriyeti New York Başkonsolosluğu önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Cumartesi başlayan ve dokuz Nisan'da tamamlanacak olan oy kullanma sürecine katılmak amacıyla konsolosluk önünde bekleyen ve Amerika'nın Sesi'nin sorularını yanıtlayan seçmenlerden bazıları daha önce hiç bu kadar yoğun katılım olmadığını söyledi.
Daha önceki seçimlerde böyle bir katılım olmadı. Zannedersem e, halkımız gerçekten ülkenin gidişiyle ilgili e, artık e, bir şekilde karar sahibi olmak istiyor. Amerika'dan da e, bunu görüyoruz. E, ne bileyim, hepimiz için hayırlı olsun, uğurlu olsun diyeceğim, öyle söyleyeceğim. İnşallah e, ülkemiz için iyi olan olur. E, artık vatan sağ olsun diyeceğiz, başka bir şey değil.
Amerika'nın Sesi'ne konuşan seçmenlerden Yılmaz Acar ise yirmi yedi senedir Amerika'da yaşıyor.
Şimdiye kadar böyle bir ilgi görmedim daha doğrusu. Yani yüksek bir katılım oranı olduğunu tahmin ediyorum.
Oy vermek için kırk dakika beklediğini söyleyen Sezin Uras yine de rahat bir şekilde oy kullanıldığını belirtti.
Çok şaşırdım, hiç beklemiyordum. Ben e, ne kadar Türk yaşadığını da bilmediğimi fark ettim bu vesileyle işin açıkçası. New York ve çevre e, şeylerde, illerde. Benim çok ciddi endişelerim var ülkemle ilgili. Bu katılım iyi yönde mi bunu şey yapıyor, kötü yönde mi? Onu bilemediğim için e, yorum yapamıyorum yani işin açıkçası.
Oy vermek için konsolosluk önüne gelen Yasemin Hanım on beş yıldır Amerika'da yaşıyor.
Bu kadar yoğun bir ilgi sıra olmamıştı. Daha önce daha kolaydı. Ee, biz de görünce zaten şaşırdık. <laughs> Acaba kullansak mı kullanmasak mı ama yani kullanalım artık gelmişken. Beklemeye değer inşallah. Herkese hayırlı olsun.
Amerika'da yüz bin altmış beş kayıtlı seçmenden otuz sekiz bin dört yüz yedisi New York bölgesinde yaşıyor. Referandum öncesi Amerika'nın Sesi'nin konuştuğu seçim gönüllülerinden Ali Sarıkaya referanduma yüzde kırk katılım beklendiğini belirtmiş ve bu rakamın önceki seçimlere oranla büyük bir artış olduğunun altını çizmişti. Aslı Pelit, Amerika'nın Sesi, New York.
IŞİD'den Çin'e tehdit geldi. Örgüt yayınladığı videoda Çin'i topraklarında vurmakla tehdit etti. Uzmanlara göre Çin, Asya, Orta Doğu ve Afrika'da etkisini arttırmaya çalışırken Çin halkı daha fazla terör tehdidine maruz kalıyor. Pekin de buna nasıl karşılık vereceğini değerlendiriyor.
إلى نصركم فوالله لئن تكفروا بالدين.
Bu video Irak'ta IŞİD için savaşan etnik Uygurları göstermeyi amaçlıyor. Bu militanlar Çin'e dönecekleri ve çok kan dökecekleri tehdidinde bulunuyor. Uzmanlar propagandanın amacının IŞİD'in Irak ve Suriye'deki ağır kayıplarına karşı direnme amacı taşıdığını söylüyor.
If it's able to stay, it's fighting forwards. It's got
Dünyanın çeşitli yerlerinden onlarla savaşmaya gelenler evlerine dönüyorlar ve korkunç şeyler yapıyorlar. Sonra grubun projelendirmek istediği daha farklı hikaye çiziyorsunuz.
Video, Pekin'in Müslüman çoğunluğun yaşadığı Doğu Türkistan'da Uygurlara baskı yaptığı yönündeki suçlamaları destekler nitelikte. Çin bölgeye ulaşımı sıkı şekilde kontrol ediyor. Bu da saldırı haberlerinin doğrulanmasını zorlaştırıyor.
at least two potential attacks so far and a number of other sort of odd incidents taking place.
En az iki saldırı ve bir dizi olaylar oluyor. Sincan eyaletinin valisi sınırlama getiriyor ve bölgede güvenlik güçlerinin arttığı görülüyor. Bütün bunlar Çin'in terörizm ve aşırıcılıkla ilgili sorunlar konusunda artan endişelerini gösteriyor ve net bir şekilde IŞİD bu resmin bir parçası.
Qurildi jang bilan taqvolining.
IŞİD genel bir düşman olabilir ama Çin ve IŞİD'le savaşan koalisyon arasında çok az işbirliği var. Bu sözler Paris'ten Amerika'nın sesine konuşan uzman Matthew Ducatel'e ait.
China wants support from Western states uh, on
Çin, Batı ülkelerinden Sincan'daki politikasına destek istiyor. Çin, Sincan'da terör karşıtı çabaların Batı'da uygun bulunmadığını düşünüyor ve Avrupa'nın buna verdiği karşılık hiç de şeffaf değil.
Bu ay başında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Pekin'de azınlık gruplarının liderlerini topladı. Ancak insan hakları grupları Çin'i Uygur toplumuna zulmetmekle suçluyor. Pekin'de karşılık olarak Batı'nın çifte standart izlediği suçlamasında bulunuyor.
terrorism, um, extremism, and
Terörizm, aşırıcılık ve ayrımcılık hepsi aynı sepette.
Çin terörle mücadele çerçevesinde deniz aşırı bölgelere asker konuşlandırılması konusunda yeni bir yasa çıkardı. Ancak Çin'in batılı ülkeler ya da Rus güçleriyle IŞİD'e karşı birlikte savaşması beklenmiyor.
the long-standing approach to
Teröristlere yönelik uzun süredir devam eden yaklaşım, Çin'in hedef olmasını engellemeyi amaçlıyor ve buna rağmen hedef olma riski taşıyor.
Ducatel bu yaklaşımın Çin vatandaşlarının küresel anlamda daha fazla terör riskiyle karşı karşıya olması durumunda değişebileceğini belirtiyor. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bu haberle Washington'dan yaptığımız Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün yayınının sonuna geliyoruz. Yarın yine bu ekranda görüşmek üzere, hoşça kalın.